Sen mi bulacaksın, abin mi baban mı?
Kozalak bula Kozalak bulamayacağız sanırım.
Neden?
Çünkü kozalaklar bitmiş, yenileri çıkıyor.
Ay, eskileri yok mu?
Baksana. Bak. Bak yeni yeni çıkıyor.
He, minik minik çıkıyor. Ama yerde vardır eskileri ya.
Yok, yeniler yok.
Ateş, kozalakları toplayınca ne yapacaksın?
Buldum, buldum, buldum. Bir tane, bir tane buldum.
Bakayım, bakayım.
Baba bana ver.
Al bakalım.
Ateş bulsun.
Çok güzelmiş ya.
O kocamanmış. Dikkat et, eline diken batmasın. Ali de bulmuş sanki.
Ama ben bulamıyorum.
Göster bakalım bulduğun kozalağı.
Hem de çok büyük.
Kozalağı göster annene.
Ateş, bunu nerede kullanacaksın bu kozalağı?
Kameraya.
Bunu temizleyeyim.
Yok yok temiz.
Hayır, nerede kullanacağız biz biliyor musun?
Mangalda.
Baba mangal yaparken onları yakacak.
Getir bakalım hadi. Göster kameraya. Kameraya göster.
İlk kozalağımız.
Oo. İlk kozalağımızı bulduk.
Hadi abi de buldu. Oo!
Aa, Ateş burada bir tane daha var.
Bilal.
Dur.
Yiğit Ali'yi bir gör.
Ellerin şey olmasın.
Yiğit Ali.
Oo, Gülşen.
Kaç tane buldun?
Gülşen.
Beş tane.
Efendim?
Baksana.
Dev gibi. Ali de bulmuş bir sürü.
Şurada çok var.
Şimdi Ateş de bulacak bence. Ateş gel bu tarafa doğru gidelim. Abi şurada çok buldu. Kesin orada bayağı var.
Aa, şurada küçükler de var.
Dur Ateş'e göster babası, Ateş bulsun.
Aa, gel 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 gel.
Ateş koş orada ko- Aa, ben de gördüm.
Koş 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 koş. Bak bir tane burada var. Bir tane de burada var. Koş.
Ateş buldu bunları.
Bir tane burada, bir tane de burada.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi sen de.
Üç tane daha buldum.
Abin de bulmuş.
Toplam toplam sekiz tane buldum.
Gel Ateş.
Bir sürü oldu ha. Bulamayız diyorduk ama bak.
Ha?
Sekiz tane buldum.
Her yer kozalak.
Ben sekiz tane buldum toplam.
Sekiz.
Aha, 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 aha.
Sen hep büyüklerini buluyorsun ha.
Evet.
Kocaman. Ateş keşife gidiyor. Ateş nereden bulacak bakalım.
Odunumuz, odunumuz yok.
Ateş, senin de odun bulman gerekiyor. Odun yokmuş bizde. Biliyor musun?
Kozalakları yakacağız.
Buralarda var mıdır acaba kozalak? Hadi Ateş gel. Ateş mangal başına gitti. <laughs> Ali nerede? Ali kaybolmuş.
Ali.
Ali nerede? Ali nerede? Burada mısın?
Gel şuralarda bir ağaç.
Bu böyle tuğlayı anımsatıyor.
He, ama çok tertemiz ha. Hiç kir yok.
Baba.
Oo, Ateş
Oo, ateş de bulmuş.
Baba.
gerçekten ilk kozalağını buldun sen.
Bir dokun şuna.
Aferin sana.
Tuğla gibi bir şey bu.
Başaracağını biliyordum.
Bir yerde bulmuştum.
Hani dokuz tane buldum.
Vay canına.
O yeni çıkmış.
Yeni mi çıkmış? Ateş, oralar biraz dikenli. Gel bu yukarıdan gidelim.
Ben iyice gidiyorum şuralara.
Sakın kaybolma ormanda.
Kaybolmam.
Gelin ağaçların altına gelin.
Kuşların sesine bak Bilal, ne kadar güzel.
Evet.
Mis gibi. Huzur dolu burası.
Burada kozalak yok.
Daha tırmanışlarda çok hoş oldu.
Şu an evet dağa doğru gidiyoruz.
Şu bu, şu balta, şu balta ne?
Daha yüksek alanı. Balta seni korur Ateş böceklerden.
Sen baltanla ne yapıyorsun? Oo.
Çimenleri kesiyor.
Çimenleri mi kesiyorsun?
Zehirli otları vuruyor.
Ee?
Ateş.
Burada çok vardı burada.
Sen tutsana.
Onu hep bana veriyorsun ama.
Tut ne?
Ben mi kullanacağım? Tıkşın tıkşın. Bu nereden ses çıkarıyordu Ateş? Buradan.
Kozalak ağacı değil mi?
Kozalak ağacı ama.
<laughs> Ateş nasıl inceliyor? Ne buldun? Biraz da odun toplasanıza. Bak Ateş, burada odun var.
Evet, küçük küçük odunlardan da toplayalım.
Bak şu odunlardan toplasanıza.
Ben tutsana.
Bilal bak burada bir sürü odun var. Biraz da odun toplayın. Ali yakında kaybolacaksın ha bizden uzaklaşarak.
Nerede odunlar?
Ateş, Ali'yi kaybedersek nasıl bulacağız?
Tamam.
Herkes kaybolduğu yerde bekleyecek değil mi? Uzaklaşmayacak. Orman.
Ateş bak ben çok yükseğe zıplıyorum. Bak. Ateş bak ben daha da yükseğe zıplıyorum. Ateş bak öyle düşürmez, böyle düşürür. Ve uçacağım ateş ben.
Lan bu çok sıkıcıymış.
Nereye geldiniz şimdi?
Neyse.
Ateş ateş
Oo, bunlar çok uzak kalmış.
Evet. Geldim.
Evet.
Ateş gel şuna kum dolduralım. Şu arabayı. Dur Ateş. Ateş şimdi bunu takmamız gerek ya. Buna hangi şey? Ateş. Ee, buna takılır mı bu? Ateş daha yapma, daha yapma. Çok ağır oldu. Bekle. Ha Ateş bak şuna takacağız galiba. Ha bak. Şuna takacağız galiba. Yapma Ateş.
Neyle takacaksın?
Arkasındaki yerde. Oldu galiba. Bir. Bir.
Çok ağır oldu ya.
Ateş hadi şimdi dökelim.
Evet.
Vay. Ateş bak küçük kamyon geliyor. Şimdi dökeceğiz.